Neden kaçıyorsun Brinda? Benden ve aşkımdan kaçamazsın. Hapsettim seni. Hem de ömür boyu. Bu arada ben bir sürpriz planladım. Çünkü ilk düğünümüz yarım kalmıştı. İşte onu tamamlamamız gerek. Yarım kalan iş tamamlanmalı. Ben de bunu düşündüm. Sakın itiraz etme. Çünkü biliyor musun? Bu sefer sözlerimin hepsini yerine getireceğim canım. Hayatta olduğum müddetçe bütün sözlerimi tutacağım. Söz veriyorum.
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ne geldi?
Bu düğün bitene kadar Dev abinin odasını süsleyelim. Düğün odası gibi olsun, ne dersiniz?
Süper fikir. Yeni evli çiftlerin odası gibi.
Kesinlikle.
<laughs> Harika olacak. Onlar birbirlerini çok seviyor. Beraber olmaları gerek.
Brinda, nazlanma. Gel hadi işte. Bu sefer hiç şikayet etmeyeceksin inan. Brinda, bu şansı bana vermeyecek misin yoksa?
Şans değil, bugün sana ölüm vereceğim. Hatta bu gece.
Brinda, cevap versene. Sana söylüyorum.
Aa, tamam, olur.
Teşekkür ederim. On dakika. Tam on dakika sonra odaya gel.
Ee, söylesene, beni neden buraya çağırdın?
Bu kadar kısa zamanda bunları nasıl yaptığımı merak ediyor olmalısın.
Aa, doğru. E, bunların hepsini bu kadar kısa zamanda yapmanı hiç beklemezdim.
Evet, ben de bunu duymak istemiştim. Peki, beğendin mi sürprizi?
Aa, bu da eskiden yaptıkların gibi e, yine şaşırtıcı ve inanılmaz.
Ne? Nasıl? Anlamıyorum seni.
Ben de seni anlamıyorum. Keşke anlayabilseydim. O zaman her şey farklı olurdu.
Brinda, ben...
Ha, boş ver bence. Odayı neden e, düğün odası gibi süslediğini söyle. E, söylesene.
En azından bunu anlayabilirdin canım. Bütün bunları yaptım çünkü bundan sonra karı ve koca olarak burada yaşamak istiyorum. Yeni bir hayata başlamamızı arzu ediyorum.
Öyle mi? E, bütün bunlardan sonra...
Sakın bir şey söyleme. Gel buraya. Müsaade et de bir bitireyim. Sana bir şey göstereceğim.
Seni seviyorum. Ben seni...
Biliyorum. Beni seviyorsun. Hatta beni bu dünyadan göndermek istiyorsun.
Çok doğru. Seni bu dünyayla dahi paylaşmak istemiyorum çünkü. Pardon, bana bakacak mısın yoksa böyle eğilmeye devam mı edeceğim ben?
Aşktan bahsederken yüzüne bakmamak benim için daha iyi. Ee, utanıyorum da.
Neden? Aşkımdan şüphen mi var yoksa?
Hayır hayır, hiçbir şüphem yok. Ee, beni çok sevdiğini biliyorum. Ee, beni o kadar çok seviyorsun ki sevdiklerimi bile benden uzaklaştırıyorsun.
Ne?
Ee, benim en sevdiklerimi, beni seven, beni destekleyen ve hep yanımda olanları. Sonra da böyle dizlerinin üstüne çöküp, bak Brinda, seni çok seviyorum diyorsun.
Brinda, sen ne diyorsun? Dur dur dur, ne yapıyorsun? Yanacaksın.
Sen de bunu istiyorsun. Yanarak ölmemi. Öyle değil mi?
Ne diyorsun? Sen benimle niye böyle konuşuyorsun?
Gerçekten bilmiyor musun?
Ne bilmiyor muyum? Oo, anladım ben seni şimdi. Şimdi anladım niye böyle konuştuğunu. Evet, eğer Şalaka'dan bahsediyorsan o zaman Şalaka'nın boşanma evraklarını imzaladığından haberin yok demektir.
Neden? Diğerleri ne olacak?
Brinda, sen ne diyorsun, yeter ama. Ne biçim bir oyun bu böyle?
Oyun oynamak mı? Ben mi? Bunu en büyük oyuncu mu söylüyor?
Brinda yeter. Yeter ama bu kadar. Ne karar vermiştik biz? Aşkımıza gölge düşürecek bir şey yapmayacağız demedik mi? Sen ne diyorsun?
Sen bu konuda konuşmasan iyi olur. Benim güvenimi de aşkımı da asla hak etmiyorsun. Ben farkında olmadan büyük bir hata yaptım. Farkında olsaydım annem hayatta olurdu.
Ne diyorsun? Sıvara teyzeye ne oldu?
Öldü! Onu öldürdüler. Senin öldürdüğünü gözlerimle gördüm.
Ne? Ben mi?
Ne sandın? Unutacağımı mı düşündün? Hatırlamayacak mıydım? Senin ailenin bazı üyeleri büyü kullanarak hafızamı silmeye çalıştılar. Ama bak ne oldu Dev? Başaramadılar. Çünkü benim sizin gibi sıradan bir insan olmadığımı bilmiyorlar. Ben düşmanlarımı unutmam. Ve büyü yardımıyla da hiçbir şey unutmam. Hiçbir şeyi unutmadım.
Kes sesini, tamam mı? Sana sus dedim. Sıvara teyze öldü mü?
Annem ölmedi. Öldürüldü. Ve bunu sen yaptın.
Delirdin mi sen?
E, delirdim evet. Delirdim. E, seni sevmek en büyük delilikti.
Senden hiçbir zaman şüphelenmedim ama aslında tahmin etmeliydim. Çünkü annen, yengelerin, amcaların hepsi katil. Sen de onlarla aynı kanı taşıyorsun. Ne yazık ki. Ne yazık ki senin ailen benim bütün ailemi öldürdü. Ailemi yok ederek beni yetim, yetim bıraktılar.
Yeter! Ailem hakkında bir kelime daha etme artık.
Ah, tamam, kelime etmem. Ama o hainler hakkında bir kitap bile yazabilirim. Hepiniz birlikte benim ailemi yok ettiniz.
Ketki, şimdi bu tabağı al ve onu adak olarak sun. Hadi.
Olur. Mili.
Evet anne.
Gel. Al bunu.
Burada neler oluyor?
Düğün.
Bana numara yapma anne. Dev ve Brinda odadalar ve bu kadar saattir ne konuştuklarını bilmiyorum. Aşağı niye inmiyorlar? Ya tekrar birbirlerine aşık olurlarsa? Hayır olmaz, ben yukarı çıkıyorum.
Şalaka buraya gel.
Ah, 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 şey, ay dur.
Sen delirdin mi?
Ya.
O yılanla tek başına mı savaşacaksın? Ondan kaçmak için bir plan yaptın mı? Ortalarda dolaşmayı bırak artık. Sen rahat duramaz mısın ha? O bir şekil değiştiren yılan ve çok tehlikeli. Yılan oynatıcısıyla onu kontrol edemezsin. Ciddi bir plan yapmak lazım. İyi düşün. Gözlerini devirerek hiçbir şeyi çözemezsin.
Sen çıldırdın mı? Kesin delirdin sen. Anneni benim öldürdüğümü söylüyorsun. Ailem de babanı öldürmüş öyle mi? Baban aşağıda ve dua ediyor.
Ben gerçek babamdan bahsediyorum. Gerçek ailemden bahsediyorum. Bu evi görüyor musun? Bu ev içindekiler, dışındakiler hepsi benim. Ama senin açgözlü annen hepsini gasp etmiş. Rasik, Ketki, Ravati, Kıyati hepsi birlikte babam Keşav'ı öldürmüşler. Nanabay'ın oğlunu ve bütün ailesini acımasızca yok etmişler. Onların hepsini öldürmüşler. Katiller! Lanet olsun! Ama ne yazık ki ben hayattayım. Ve Sıvar annem beni evlat edinmiş. Sana, sana güvenmek büyük bir hataydı Dev. Sana güvendim ve senin bir suçun olmadığına inandım. Ama sen de ailen gibi çıktın. Senin ailen benim... Benim biyolojik ailemi öldürdü. Sen de... Sen de benim Sıvar annemi Öldürdün! Onu! Onu sen öldürdün! Ama bunların yanında kalacağını sakın düşünme. Senin bütün aileni öldüreceğim. Herkesi teker teker yok edeceğim. Hepinizi. Hepinizi öldüreceğim. Ah!
Brinda, kızgın olduğun için böyle konuşuyorsun sen.
Hayır, bu kızgınlıktan değil. Bu öyle bir nefret ki bir daha asla aşka dönüşmeyecek. Ama yine de benimle evlenmeyi düşünmeni takdir ediyorum. Ne güzel hazırlanmışsın. Bütün bu yaptıklarından sonra hala odayı süsleyip çiçeklerle donatabiliyorsun. Bak ne diyeceğim. Sen bu çiçekleri sakla. Çünkü aileni öldürdüğüm zaman onlara çok ihtiyacın olacak. Onları cenazelerinde kullanırsın. Anladın mı beni? Cenazelerinde.
Kes artık. Fazla oldun ama. Çok konuştun. Bu saçmalıklarının hiçbirine inanmıyorum ben.
Biliyordum. Keşke seni daha önce öldürseydim. Ama yaşamana izin vererek yine hata yaptım. Hepiniz aynısınız. Yılan kristali ve para peşindesiniz.
Yılan kristali mi?
Evet, yılan kristali. Ailen ne kadar uğraşsa da onu ele geçirip sahip olamadılar.
Biliyor musun Brinda, iyice saçmalamaya başladın artık. Nedir bu yılan kristali? Gözlerine ne oldu senin?
Yılan kristali bizim. O mabedimizin ve asla sizin olamaz.
Aa, Brinda, sen, sen...
Ben bir yılanım. Şekil değiştiren yılan. Benim annemi öldürdün. Ve şimdi sen öleceksin.
Hayır, ben yalan söylemedim. İhanet de etmedim, kimseyi öldürmedim. Ama sen beni kandırdın. Seni çok sevdim ve her şeyim olarak gördüm ama sen bana ihanet ettin. Kendinle ilgili gerçeği bana söylemedin. İnsan değil de yılan olduğunu, intikam almak için geldiğini sakladın.
Ama ben burada olduğum müddetçe aileme zarar veremezsin.
Onların kaderinde benim elimden ölmek var. Ve bu kaderi kimse değiştiremez.
Onlara ulaşamayacaksın.
Hepsi ölecek. Ama önce sen. Çünkü yılanlar ihaneti asla unutmazlar.
Benim aşkımı da güvenimi de öldürdün sen. Hala bana katil diyorsun. Bu yaptıklarınla benim ve ailem hakkında yanlış iddialarda bulunuyorsun. Dev Parek asla yalancıları desteklemez. Aksine onları cezalandırır. Seni cezalandıramam. Çünkü ben seni çok sevdim. Ve benim aşkım seninki gibi yalan değildi. Seni yılan formunda gördüm diye değişmez. Ama bu gerçeği herkese söyleyeceğim.
Bunu yapamazsın Dev. Sana söylediğim gibi hepinizin kaderinde benim elimden ölmek var.
İşte gelinimiz geldi.
Gel.
Oraya gel.
Peder, hadi vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Tamam. Ketki, sen şunu alsana.
Milli.
Tamam anne.
Brinda nerede? Beni çağırdı diye geldim çünkü bana bir planı olduğunu söyledi. Ama hiç ortalarda görünmüyor. Nerede acaba?
Senin insan değil de şekil değiştiren bir yılan olduğunu herkese söyleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.